Genel Başkanımız Adnan Şahinler, Başkan Yardımcımız Sayın Özcan Sönmez, Yönetim Kurulu olarak ben Nadir Saatçıoğlu ve Ali Deniz'le beraber haftalar öncesinde bu organizasyon için çalışmalara başladık. 353 tane hissedarımız hiçbirisi buradan herhangi bir pay veya hisse almıyor, et almıyor yani. Başkanım, kurbanlarınızın vekaleti için aradım ben sizi ama vacip kurbanını kesmek için beni vekil tayin eder misin abicim?
Ediyorum.
Vekil tayin ediyor musunuz?
Ediyorum.
Vekil tayin ediyor musunuz?
Ediyorum kardeşim.
Allah kabul etsin abi.
Sizlerden de Allah razı olsun.
Amin. Burada kesmiş olduğumuz büyükbaş hayvanlarımız ve küçükbaş hayvanlarımızı soğuk hava depomuzda muhafaza ederek
300 kusur tane olan erzak ailelerimize bir sene boyunca her ay diğer verdiğimiz erzakların yanında aynı zamanda et olarak da dağıtıyoruz.
Vacip kurbanını kesmeye seni vekil tayin ettik. Allah kabul etsin.
Biz 70 yıllık bir derneğiz. 1950'de 3 kişiyle başladık biz erzak dağıtmaya. Karar defterimizde öyle görünüyor. 70. yılımızda 300 kişiyi geçtik. Allah yardım edenlerden razı olsun.
Bağışçılarımızdan Allah razı olsun.
Allah daha çoklarını nasip eder inşallah.